Ben sol bek konusunda da Trabzonspor'un hamle yapmasının şart olduğunu düşünüyorum. Yani Caner Erkin konuşuluyor. Bilmiyorum senin fikrin ne. Ama Trabzonspor'un saf bir sol bek performansına ihtiyacı var sanki. Çünkü şampiyon olan takımlar veya zirveye oynayan takımlarda bek performansları hep fark yaratmıştır. Galatasaray'da bir Emmanuel Eboué geldi. O 8. ligde biten sezonu sonrasında. Galatasaray'ın çehresini değiştirdi.
Evet.
Fenerbahçe Gökhan Caner prime dönemlerinde. Beşiktaş yine Gökhan Caner etkili olduğu dönemlerde hep katkı aldı.
Senin fikrin nedir Caner'le ilgili?
Ben Caner Erkin'in Trabzonspor'un takım bütünlüğü içerisinde biraz mental anlamda, takımın havası anlamda Caner'le ilgili değil. Sadece Caner'in geçmişiyle alakalı.
Yo, bayağı Caner'le ilgili.
Yani <laughs> Caner'in takım içerisinde bir huzursuzluk çıkartmasından dolayı değil. Caner'in geçmiş CV'sinden dolayı camia içerisinde bir bütünlüğü etkileyebilme ihtimalini öngörüyorum. Yoksa Burak Yılmaz için de aynı şeyler söyleniyordu Beşiktaş'a gelmesinden önce. Geldi Burak Yılmaz, takımı aldı sırtına götürdü belki. Öyle bir performans izleyeceğiz ama bence şu anda Trabzonspor camiasının içinde çatırdamalar yaratabilecek bir transfer olur performansından önce.
Türkiye'nin en yetenekli sol beki bana göre.
Sen çok beğenirsin Caner Erkin'i.
Evet, hangi takımda olduğunun hiçbir önemi yok. Bu sene karakteri yeteneğinin önüne geçti. Fakat Fenerbahçe'de Nisan şampiyonluğu yaşadı. Beşiktaş'ta da Şenol Güneş'le şampiyonluklar yaşadı. Şenol Güneş'le zaman zaman dikine oyunu çabuk, zaman zaman pas oyunu çok çok iyi oynadı. Caner Erkin'in bu kadar özel kurulmuş bir düzende çok problem çıkartacağını hiç zannetmiyorum. Tam tersine bak, kabul görmeyeceği birçok büyük bir kesim var. Buna saygı duyuyorum.
Ben o kısmını vurguladım zaten.
Tamam, saygı duyuyorum. Zaten Caner Erkin dediğim zaman altına 1000 tane eminim olumsuz yorum gelir. Öyle, tamam. Karakteri konusunda insanları rahatsız eden bir tavrı var. Bunu kabul ederim. Ama oyunculuk konusunda dört dörtlük bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.